Herkese merhaba. Kaplumbağa hızında büyüyen kanalımıza hoş geldiniz. İlerleyen zamanlarda artık farklı içeriklerde videolar çekeceğimi buradan belirtmek istiyorum. Tabi nerede çekildi videolarına da devam edeceğiz. Belki biz de challenge yaparız. Madem ki o tür videoları izliyorsunuz, bizler de YouTube'da en çok izlenen içerikli videolar çekebiliriz. Tabi challenge işin esprisi. 90'larda yaşamak videomuzun bir benzeriyle sizlerleyim. Zaman insanın en büyük gizli ve sinsi düşmanıdır. 90'larda Çocuk Olmak adlı bu videomuzda o yıllarda çocukluğunu yaşamış biri olarak böyle bir video yapmak istedim. Sahi neydi 90'larda çocuk olmak? Sabahtan akşama kadar dışarıda oyun oynamaktı 90'larda çocuk olmak. Siyah veya mavi önlükle okula gitmekti. Televizyonda yayınlanan reklamları ezbere bilip çizgi film kuşağını kaçırmamaktı. Arkadaşlarımızın telefondan veya tabletlerden oluşmadığı, gerçek arkadaşlıkların olduğu yıllardı 90'lı yıllar. Müziği Walkman'lerden ya da büyük kabinli müzik setlerinden dinlemekti. Komşunun kapı ziline basıp kaçmak en kötü huyumuzdu. Şimdi 5 madde olarak 90'lı yılların çocukluğunu hatırlayıp o günlere doğru bir yolculuk yapmaya çalışacağız. Sokak oyunları. Biraz önce bahsettiğim gibi o yıllarda günümüz çocukları gibi evlerimizde bilgisayarlar, ellerimizde telefon ve tabletler olmadığı için okul saati dışındaki vakitlerimizin birçoğunu dışarıda arkadaşlarımızla geçirirdik. Hava kararana kadar, bazen hava kararmasına rağmen bazen de biraz daha geç saatlere kadar sokak oyunları oynardık. Her oyunun bizler için ayrı bir tadı ve anlatılamaz heyecanı vardı. Saklambaç, yakan top, istop, misket, mahalle aralarında toprak ve tozlu yollarda ya da okul bahçesinde oynadığımız mahalle maçları ve bunun yanı sıra onlarca çeşitli oyunlar oynamak en büyük zevkimizdi. Mahallenin çocuklarıyla birlikte bisikletlerle toplu konvoy yapıp sokakları şenlendirirdik. Günümüz çocuklarının büyük bir bölümü bu oyunları maalesef bilmiyor. Bizler o kuşağın son temsilcileriydik. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte maalesef çocuklarımız evlere kapandı. Bizler mi şanslıydık, şimdiki çocuklar mı daha şanslı sorusunun cevabı tartışılır. Günümüz çocukları teknoloji sayesinde istedikleri bilgiye kolaylıkla ulaşabildikleri için çok şanslı. Ama çocukluk yıllarını bizler gibi yaşayamadıkları için çok şanssızlar. Çocukluğunu yaşayamamış olanlar için bu soru fark etmiyor. Çocukluğunu yaşayamamış olanlar hangi kuşak olursa olsun zaten en şanssız kişiler olduğunu düşünüyorum. Bakkallar. Bakkallar bizler için günümüzde büyük alışveriş merkezleri gibiydi. Bakkaldan aldığımız açık çekirdek, açık bisküvi, turbo sakızları, leblebi tozları gibi onlarca çeşit seçeneklerimiz vardı. Bakkaldan aldığımız dondurmadan meyve suyuna kadar her şeyimizi arkadaşlarımızla paylaşırdık. Çünkü paylaşımcı ruhlu çocuklardık. Bayram günlerinde torpil, Mantar tabancası, füze, kız kaçıran, çatapat gibi küçük patlayıcılarla çok eğlenirdik. Günümüzde özellikle büyük şehirlerdeki mahalle bakkalları belki de son dönemlerini yaşıyor. Oyun oynadığımız boş arazilere dikilen AVM'ler ve gökdelenlerin arasında yavaş yavaş kaybolmaya başladılar. Atari, 90'lı yıllarda sadece sokakta değil, evlerimizde de Atari'ler ile güzel vakitler geçirirdik. Atari'ler bizler için çok lükstü. Atari oyunlarının yüzüne günümüz çocuklarının hiçbiri bakmaz. Atari salonları da 90'ların sonunda yavaş yavaş yok olmaya başladı. Yerini internet kafeler aldı. Ama 2000'lerin başındaki internet kafelerle günümüz internet kafeleri arasında dağlar kadar fark var. O yıllarda internet kafeye gittiğimizde sayılı olan internet sitelerinde gezinir, komik resimlere bakar, ilginç, komik ya da bilgi veren yazılar okurduk. Günümüzde internet kafelerin çoğunluğu artık bilgisayar oyunları merkezine dönüşmüş durumda. Çizgi filmler. Çizgi filmler bizler için adeta psikolojik bir terapi gibiydi. Bugs Bunny'den Tom ve Jerry'ye, Taş Devri'nden Jetgillere, Casper'dan Hayalet Avcılarına kadar birbirinden güzel konulu çizgi filmlerimiz vardı. Televizyonda günün belli saatlerinde çizgi film kuşağı olurdu. Okula gitmeden önce ya da okuldan geldiğimiz saatte veya hafta sonları ailece kahvaltı yaparken bu çizgi filmleri izlerdik. Eğer maç varsa TRT'den lig maçını izlerdik. O çizgi filmlerdeki iyi karakterler gibiydik. Her birimiz iyi çocuktuk. Yıllar geçtikçe, büyüdükçe içimizdeki o iyi çocuk yavaş yavaş ölmeye başladı. 90'lı yıllar televizyon kültürünün üst düzeyde olduğu yıllardı. Özel kanalların sayısının artmasıyla birlikte her kanalda birbirinden güzel programlar vardı. Günümüz kanallarında gördüğümüz saçma sapan programların yerinde Barış Manço ile Adam Olacak Çocuk,
Eyvah! Uğur kızı kaçırdık. Uğur gelin gitti.
Tamam, gitsin, ben de başka kızla evlenirim.
Alkış!
Susam Sokağı,
Gün güneşli, insanlar neşeli. Sen de gel oyna, Susam sokağında.
Şahane Pazar,
Süheyl ve Behzat Uygur'un sunduğu ekranların eğlence klasiği Şahane Pazar yine çok eğlenceli olacak. Yine oyunu, yine nefesleri kesecek. Heyecan dorukta olacak.
Alf,
Alf, 4000 dolarlık makyaj malzemesini nasıl satın aldın?
Çok basit. Visa kartını kullandım. Ha bu arada limitini aşmışsın ha.
Kara Şimşek, Bizimkiler,
Gidin işinize, size bir şey söyleyen yok. Beni aramayın boşuna. Baba ne dedi? Sen beni arama!
Sevim koş, kavga başladı.
Kaygısızlar, Süper Baba gibi birbirinden güzel ve eğlenceli içerikler vardı. Artık yüzlerce kanal arasından izleyecek bir şey bulamıyoruz. O yıllarda teleteksli televizyonlar vardı. O yılların interneti gibiydi. Haberlere, hava durumlarına, spor ve şans oyunları sonuçlarına Teletext'ten bakardık. Eğlenceli içeriklerin yer aldığı teleteksler de nostalji oldu artık. Bu maddeleri saymakla bitiremeyiz. 90'larda yaşamak videomuzda o yıllara daha detaylı değinmiştik. 90'lı yıllar Luna Park'a gidip çarpışan arabalardan balerine kadar her şeye binmekti. Pamuk şekerin ve elma şekerinin tadı bile bir başkaydı. Mahalleye gelen seyyar dönen salıncakta eğlenmekti 90'lı yıllar. O yılların bir daha geri gelmemesi ve o yıllardaki samimiyetin, dostluğun, arkadaşlığın ve aşkın bir daha yaşanmaması insana gerçekten acı veriyor. O yıllarda yaşanan aşklar bile gerçekten bir başkaymış. 90'larda aşk konusuna belki başka bir videoda değiniriz. 90'lı yıllar geride kaldı. Gün gelecek, yakın zamanda yaşadığımız güzel günleri de özlemle anacağız. Yaşlandıkça ve aramızdan sevdiklerimiz ayrıldıkça bu günleri de özleyeceğiz. Bu sebeple ne diyoruz? Zaman insanın en büyük gizli ve sinsi düşmanıdır.